Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Emanet dizisinin yıldızı sevilen oyuncumuz Mahassine Merabet'in yeni filminden özel kamera arkası görüntüler getirdim. Ali Yağcı ve Mahassine Merabet ve Hira Kanza Tam Pansiyon Aşk setinden yeni selfie pozu paylaştılar. Tam Pansiyon Aşk çekimleri hızla devam ederken oyuncuların da setten yeni kamera arkası görüntüler paylaşmaya devam ediyor. İşte sizler için setten gelen özel kamera arkası görüntüler, birbirinden özel videolar sizlerle arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.